Arkeologlar ve tarihçiler, çağlar boyunca kaybolmuş uygarlıkların kalıntılarını kazarak insanlık tarihinin gizemlerini çözmeye çalıştılar. Fakat kazı yaparken neyle karşılaşacağınızı asla bilemezsiniz. Çalışmalar genellikle sakin ve huzurlu geçerken, keşfedilen her yeni parça heyecan verici anlara sahne olur. Bu buluntular insanlık tarihinin büyük bir bulmacasını birleştirmemize yardımcı olur. Peki ya tarih boyunca yasaklanmış arkeolojik buluntular nelerdir? Bu keşiflerin yasaklanmasına kim karar verir ve bunun arkasındaki sebepler neler olabilir? Bu bulmacada bizlere katılın. Arkeologların ve tarihçilerin incelenmesinin yasaklandığı buluşları ve tarihi yeniden yazma riskini ele alacağız. Kensington Rün Taşı. 1898 yılında Minnesota'nın merkezinde tarihi bir olay gerçekleşti. Olaf Oman adında bir çiftçi arazisinde ağaçları budarken ve inatçı kökleri sökerken küçük bir ağacın kökleri arasında büyükçe ve sıra dışı bir taş buldu. Bu taş sadece boyutları ve ağırlığıyla değil, içinde barındırdığı gizemli bir yazıtla da dikkat çekiciydi. Taş, bir cetvel kadar uzun ve bir bilgisayar ekranı genişliğindeydi. Taşın önemi Omen'in anlayışının ötesindeydi ve 9 yıl boyunca gizemli mesaj bir bulmaca olarak kaldı. Sonunda U.R.R. Holland bu sırları çözdü. Taşın yüzeyine Gotlar ve Norveçlilerin Vinland adı verilen yeni bir diyarı keşfetmek için yaptıkları cesur bir keşfin hikayesi kazınmıştı. Bu vahiy, Vikinglerin Columbus'un ünlü seyahatinden çok önce geniş Atlantik'i aştıkları ihtimalini ortaya koydu. Ancak bazılarında Kensington rün taşlarının anlatısının doğruluğu konusunda şüpheler devam etti. Eski cenaze maskeleri. Sibirya'nın derinliklerinde hem gizem hem de buzla kaplı bir keşif yapıldı. Antik cenaze maskeleri. Her bir maske Sibirya rüzgarları kadar ürpertici bir hikaye anlatıyor. Büyük bir dikkatle oyulmuş ve karmaşık tasarımlarla süslenmiş bu maskeler, eski çağlardan kalan mezar höyüklerinden çıkarılarak unutulmuş ritüellerin sessiz tanıkları olarak karşımıza çıkıyor. Tartışılmaz bir sanatkarlıkla yaratılan bu maskeler, gizemli bir antik kültürün öteki dünya inançlarına dair ürkütücü bir bakış sunuyor. Güzellikleri kadar ustalıklarındaki düzensizlikler ve semboller de tarihçiler ve arkeologlar arasında tartışmalara yol açıyor. Uzmanlar bu sırrı daha derinlemesine inceledikçe sorular çoğalıyor. Bu yüzlerin ardındaki kişiler kimlerdi? Bazı maskeler neden Sibirya kabilelerinin bilinen ikonografisine meydan okuyor? Bu eserler Antik Avrasya tarihini yeniden şekillendirebilecek kayıp bir Sibirya medeniyetinin kalıntıları olabilir mi? Ancak bu çığır açan keşfin heyecanı arasında bazı çevreler bu maskelerin gizemli kalmasını tercih ediyor ve açığa çıkabilecek gerçeklerden korkuyorlar.
Sandia Mağarası. Sandia Dağları'nın zorlu arazisinde Albuquerque, New Mexico yakınlarında Ayey Mağarası adıyla bilinen gizli bir hazine bulunmaktadır. Bu olağanüstü mağara, sıradan bir yer olmanın ötesinde büyük tarihsel öneme sahip bir sit alanı olarak ulusal tarihi anıt statüsünde korunmaktadır. Mağaranın cazibesi sadece arkeolojik değil, aynı zamanda birkaç Pueblo grubu için zengin kültürel bir öneme sahiptir. 1930'larda arkeolog Frank Hibben bu derinliklere dalıp Kuzey Amerika'daki eski insan yerleşiminin anlaşılmasını yeniden şekillendiren şaşırtıcı buluntular ortaya çıkardı. Hibben'ın kazıları, insanların tahmin edilenden çok daha önce bu mağarada yaşadığını gösterdi. Ancak bulguları bazı bilim insanları tarafından sahtekarlık iddialarıyla tartışmalı hale geldi. Yine de Sandia Mağarası etrafındaki gizem sürmektedir. Mağara tavanları yüzyıllar boyunca dumanla kararan ve nesiller boyu sığınak olarak kullanımının izlerini taşır. Ne yazık ki zaman bu tarihi harikaya tamamen nazik davranmamış. Vandalizm ve grafiti duvarları bozmuştur. Sandia Mağarası'nın saklı sırlarını keşfetmek isteyenler için şartlar oldukça zorunludur. Doğru yürüyüş malzemeleri gereklidir. Çünkü mağaraya giden patika engebelidir ve zorlu bir tırmanışı gerektirir. Ancak çaba kesinlikle buna değer. Çünkü mağaranın içinden Lis Kanyonu'nun nefes kesici manzarası sizleri beklemektedir. Chichen Itza Piramidi. Bu piramit 1100 yılı civarında inşa edilmiştir ve taş duvarları arasında büyüleyici bir işitsel sır barındırır. İnsanlar yüksek merdivenlerinin alt kısmında durup ellerini çırptığında olağanüstü bir ses yankılanır. Bu ses, Maya kültüründe derin bir saygıyla anılan kutsal bir kuşun çağrısını andırır. İşitsel deneyimi ilginç kılan piramidin benzersiz tasarımıdır. Dört yoldan her biri 91 basamakla süslenmiştir ve toplamda Maya takvimindeki gün sayısı olan 365 basamağa ulaşır. Bu mimari simetri sadece görsel bir şov değil, aynı zamanda gizemli cıvıltılı yankının yaratılmasında kilit bir rol oynar. Alkış sesi piramidin cephesiyle karşılaştığında katı bir duvara çarpmaz. Bunun yerine yüzlerce küçük basamak arasında dans eder ve bir senfoniye dönüşen yankılar yaratır. Farklı mesafelerde seyahat eden bu yankılar birbirine karışır ve seslerin bir kaskadını oluşturur. Alt basamaklardan gelen hızlı, yüksek perdeli yankılar, üst basamaklardan gelen daha uzun aralıklı, alçak perdeli yankıları hemen takip eder. Bu kademeli ton değişimi bir kuşun melodik cıvıltısını yansıtır. Bu fenomen günümüze kadar gizemini korumaktadır. Bu cıvıltılı özellik, mimari tasarımın tesadüfi bir sonucu mu yoksa eski yapı ustalarının kasıtlı olarak yaptığı bir şey mi? Bu sorunun cevabı hala bilinmiyor.
Los Lunas Dekalog Taşı. 1800'lerde New Mexico'da Los Lunas yakınlarında Hidden Mountain adlı yerde tarih ve gizemle çevrili olağanüstü bir keşif yapıldı. Albuquerque'nin 50 kilometre uzağında yer alan bu dağ, bilim insanlarını uzun yıllar boyunca şaşırtacak ve ilgisini çekecek bir sırrı barındırıyordu. Burada bulunan ve Los Lunas Dekalog Taşı olarak bilinen devasa bir kaya, antik İbranice yazıyı andıran işaretler taşıyordu. Bu işaretler, kutsal 10 emirin özetlenmiş bir versiyonunu taşın yüzeyine kazımış ve uzak bir geçmişle bağlantıya işaret ediyordu. 1933 yılında antik eserler konusunda hevesli olan Profesör Frank Hibbins bu gizemli kayayı keşfetti. Kayanın kökeni, genç bir hazine avcısının 1800'lerin sonlarında ilk kez bulduğu zamana dayanıyor. Eleştirmenler yazıtlardaki noktalama işaretlerindeki tutarsızlıkları işaret etmelerine rağmen dil bilimci Barry Fell, noktalamanın antik yazım normlarıyla uyumlu olduğunu belirterek taşın otantikliğini savundu. Ancak bazıları bu düzensizlikleri sahtekarlık kanıtı olarak kabul ederken diğerleri bunları çözülmesi gereken gizemli bir bulmacanın parçası olarak görüyor. Los Lunas Dekalog taşının önemi, tarih yazımını yeniden şekillendirebilme potansiyelinde yatıyor. Bazıları bu taşın İsrail'den Amerika'ya erken bir varışı ima ettiğine ve keşiflerin geleneksel anlatılarını sorguladığına inanıyor. Aiud'in alüminyum kaması. 1974 yılında Romanya'nın Aiud kasabası yakınlarında toprağın derin katmanlarında bulunan bir alüminyum kama, arkeoloji dünyasında hala çözülemeyen bir muamma olarak kalmaya devam ediyor. Bu eserin tarihi 10.000 yıldan daha eskiye dayanıyor ve geleneksel açıklamaları aşan bir bulgu olarak uzmanları şaşırtıyor. Keşfin diğerlerinden ayırt edici özellikleri arasında yaşı ve bileşimi bulunuyor. Antik uygarlıkların erişiminden çok öte olduğu düşünülen bir alüminyum karışımdan yapılmış. Modern zamanlarda yaygın olarak kullanılan alüminyum ancak 1800'lerde kolaylıkla erişilebilir hale gelmesi düşünüldüğünde bu malzeme insan teknolojik ilerlemesinin zaman çizelgesine meydan okuyor ve büyük bir gizem teşkil ediyor. Antik toprakların altına gömülmüş olan bu kama, çağdaş uçak parçalarında kullanılanlara benzeyen hassas işçiliğiyle dikkat çekiyor. Bu durum uzun zamandır kayıp bir uygarlığın zekasının bir kanıtı olarak görülüyor ve sadece tarih anlayışımızı değil, zamanın kendisiyle ilgili kavrayışımızı da sorgulamamıza neden oluyor. Elektrikli taşlar. Manono, Kongo'da yakın zamanda keşfedilen dikkat çekici taşlar küresel bir ilgi ve merak uyandırdı. Bu taşlar ilk olarak yerel sakinler tarafından bulundu ve onların basit bir şekilde bu taşları birbirine sürterek kıvılcımlar çıkardıklarını gösteren bir videoyla tanınır hale geldi.
Bu kıvılcımlar metal kaynağı sırasında gözlemlenen gösteriyle benzerlik taşıyor. Parlak ve bulutlu görünümleriyle bu taşlar geleneksel anlayışı aşan, anlaşılmaz bir güç barındırıyor gibi görünüyor. Video internet üzerinde yayıldıkça çeşitli spekülasyonlar ve tahminler ortaya çıktı. Bazıları bu taşları Black Panther çizgi romanları ve filmlerinde tasvir edilen kurgusal vibranyum metaliyle benzerlikleri üzerinden yorumlayarak geleceğe dair hayaller kurdu. Diğerleri ise bu taşların keşfedilmemiş mineraller veya elementler barındırabileceğini ve potansiyel olarak çığır açıcı bilimsel keşiflere işaret edebileceğini düşündü. Özellikle ilgi çeken bir video, minik bir taşın teller aracılığıyla bir ampule bağlandığını ve bu taşlarla ampulün şaşırtıcı bir şekilde 72 saat boyunca aydınlatılabildiğini gösterdi. Ayrıca iki büyük taşın bir aleti etkili bir şekilde kaynak yaparak birleştirdiği çok şaşırtıcı bir gösteri de videoya dahil edilmiştir. Bu durum temel enerji yasalarına meydan okuyan bir başarı gibi görünüyor. Ancak bu hayranlık ve merak ortamında şüpheler de devam ediyor. Bazı şüpheci görüşler, videoların akıllıca düzenlenmiş illüzyonlar olabileceğini öne sürerek taşların doğal elektrik enerjisine sahip olma ihtimalini sorguladı. Antik insan ayak izleri. Yazın sakin günlerinde 2002 yılında araştırmacılar kuzey yüzeyine kazılmış antik ayak izleri keşfettiler. Bu izler insan ayak izlerine şaşırtıcı bir benzerlik gösteriyordu. Keşif arkeolojik tarihte bir dönüm noktası olarak kabul edildi. Çünkü bu ayak izleri yaklaşık 5,7 milyon yıl öncesine dayanan geçmiş bir dönemi aydınlatıyor gibi görünüyordu. Bu çarpıcı benzerlik, Homo sapiens'in ortaya çıkmasından çok önce dünyada dolaşan bir türün varlığına işaret ediyordu. Ancak bu konudaki merak bitmedi. Yapılan son çalışmalar bu ayak izlerinin yaşı konusunda daha da geriye giderek yaklaşık 6 milyon yıl öncesine dayandığını öne sürdü. Bu izler Tanzanya'da bulunan ünlü Lucy ayak izlerinden önemli ölçüde daha eski. Lucy'nin izleri sadece 3,2 milyon yıl öncesine ait. Bu ayak izleri özellikle ilgi çekici. Çünkü şekilleri modern insan ayaklarına büyük bir benzerlik taşıyor ve 5 ayrı parmak içeriyor. Pençe izi olmadan. Büyük ayak parmağı diğer parmaklarla paralel bir şekilde dizilmiş ve ayak tabanında belirgin bir topuk bölgesi var. Bu yapı, büyük ayak parmağının yanlara doğru çıkıntı yaptığı ve bir eli andıran insan dışı maymun ayak izleriyle keskin bir tezat oluşturuyor. Bu bulgular, insanlık tarihini ve evrim teorisini derinden etkileyebilecek niteliktedir. Gizemli boynuzlu kafatasları. Pensilvanya'nın derinliklerinde yoğun ormanlık alan ve çalılıkların arasına gizlenmiş bir bölgede arkeologlar toprağı dikkatlice kazdıklarında şaşırtıcı bir keşif yaptılar. Daha önce benzeri görülmemiş, alınlarından boynuzları çıkan kafataslarından oluşan bir koleksiyon bulundu. Başlangıçta bir şaka olabileceği düşünülen bu bulgu, daha sonraki incelemelerle bu iskelet kalıntılarının gerçekliği ve 13. yüzyıla ait oldukları kesinleşti.
Bu boynuzlu kafataslarının keşfi, kurulu tarih anlatılarını sorgulatan bir yeniden değerlendirme sürecini başlattı. Kökenleri üzerine teoriler, kafatasları kadar esrarengiz kalarak çeşitli garip spekülasyonlara neden oldu. Bazıları bu kafataslarının unutulmuş bir kabileye ya da belki de baş bağlama adetlerine benzer bir kafatası değiştirme pratiği uygulayan eski bir kültün üyelerine ait olabileceğini öne sürdü. Diğerleri ise daha önce belgelenmemiş bir genetik düzensizliğin olasılığını düşündü. Yapılan kapsamlı incelemelere rağmen bu boynuzlu kafataslarının gerçek kökeni hala gizemini koruyor ve tarihçilerle arkeologlar arasında büyük bir ilgi ve tahmin yarışı yaratıyor. Aro'nun Gizemleri. Meksika'nın Aro bölgesinin derinliklerinde geleneksel inançlara meydan okuyan ve meraklıları gerçek arayışına çağıran büyüleyici bir hikaye bulunmaktadır. 1944 yılında Waldemar Julius Rudd, dinozorlardan insanlara kadar çok çeşitli canlıları tasvir eden hassas işçilikle yapılmış 33 bin adet Akamaro figürü adı verilen seramik heykellerden oluşan bir hazine keşfetti. Bu şaşırtıcı keşif insanların ve dinozorların bir arada var olduklarına dair bir kanıt olarak görüldüğü için bilim dünyasında hararetli tartışmaları ateşledi. Ancak keşfin heyecanı içinde şüphecilik de ortaya çıktı. Bazıları Rudd'un bulgularının doğruluğunu bilim dünyası tarafından sorguladı. Alman göçmeni U. Rudd bu keşfi savunarak antik uygarlıklarla dinozorlar arasında bağlantı olabileceğini açıkladı. İspanyol Tepesi. İspanyol Tepesi, yıllar boyunca insanların merakını çeken, jeolojik açıdan dikkat çekici, düz tepe buzul oluşumudur. 70 metre yükseklikte, çevresindeki Chamong Nehri'nin taşkın ovasına hakim bir konumda yer alan ve yaklaşık 10 dönümlük bir alanı kaplayan bu taktiksel konum, muhtemelen bölgedeki en büyük yerleşim yerlerinden biri olarak Santa Kızılderilileri için hayati bir nokta olmuştur. İspanyol Tepesi adının kökeni ve tarihi önemi gizemini korumaya devam ederken, erken Avrupalı kaşifler bu yere çekilmiş ve Pensilvanya'da karşılaştıkları ilk yerlerden biri olmuştur. Yerel Kızılderililer tarafından Hispin veya Esen olarak adlandırıldığı iddia edilir. Ancak bu isimlerin arkasındaki gerçek anlam gizemini korur. İspanyol Tepesi'nde yapılan kazılar ve çalışmalar bölgenin tarihi önemini vurgulayan bir dizi Kızılderili eseri ortaya çıkarmıştır. Ancak bu keşifler tartışmaları çözmek yerine sitenin gerçek doğası ve önemi hakkında daha fazla spekülasyon yapılmasına yol açmıştır. Özünde İspanyol Tepesi, Pensilvanya'nın peyzajının zengin tarihi ve esrarengiz cazibesinin bir kanıtı olarak durur ve meraklı zihinleri sırlarını çözmeye ve hikayesini bir araya getirmeye çağırır.